Herkese selamlar dostlarım. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Binance Futures cüzdanımıza nasıl para aktarabiliriz? Sizlere onu anlatacağım. Vakit kaybetmeden haydi videomuza geçelim. Dostlarım, ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için finans ve kripto paralarla ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar, Binance vadeli işlemlerle ilgili on bir videodan oluşan bir Futures eğitim serisi hazırlıyoruz. Şu an izlediğiniz video dördüncü video. Binance cüzdanımızdan Futures hesabımıza para aktaracağız. Eğer bu videoyla karşımıza çıktıysanız ilk videolara, ilk üç videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Binance üyeliğiniz yoksa veya Futures'ta referans hesap açmadıysanız şu gördüğünüz kısma yüzde on yazarak yüzde on komisyon indirimi kazanırsınız. Ayrıca altı yüz dolara kadar arkadaşlar bonus kazanıyorsunuz veya linke tıklayarak direkt olarak da üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar video açıklamasında var. Bugün arkadaşlar Futures'a para aktaracağız. Şimdi insanlarda hep şöyle bir kaygı oluyor. Futures'un riskli olduğunu biliyorlar. Biz bunu anlatıyoruz, söylüyoruz size. Futures risklidir diyoruz. Ve diyorlar ki hocam benim cüzdanımda örnek veriyorum yüz dolarlık bir hesap var karşınızda. E, ben Futures'a elli dolar attım. Futures'ta para kaybedersem cüzdanımdaki paranın tamamını kaybeder miyim? Eğer Futures'ta para kaybederseniz sadece Futures'a aktardığınız kadarını kaybedersiniz. Spot cüzdanınızdaki varlıklar burada azalmaz. Aynı zamanda borçlanmazsınız arkadaşlar. Bu soru çok geliyor. Hocam Futures'ta kaybedersem borç çıkar mı? Hayır arkadaşlar, burada mevcut paranız kadar kaybedebilirsiniz. Daha fazlasını kaybedemezsiniz. Şu an available kısmında sıfır U S D T gözüküyor. Peki ne yapmam gerekiyor? Wallet'a geldim. Yukarıdan spot seçeneğini tıkladım. Sağ tarafta transfer var. Bu transfere tıklıyorum. Şimdi burada from var, bir de to var arkadaşlar. From nereden geldiğini soruyor. To da nereye gitmesini istediğimi soruyor. From arkadaşlar spot doğru. To ise tıklıyorum. U S D M Futures'ı seçtim. Ardından U S D T seçtim. Ve geliyorum buraya, diyelim ki yüz dolar aktaracağım. Para aktarırken herhangi bir komisyon kesmiyor. Ardından transfere devam et dedim ve param aktarıldı. Bakın şu an spot hesabımda para gözükmüyor. Futures'a tıkladığım zaman Asset'larda yüz dolarım gözüküyor. Aşağıdan Futures linkine tıkladım. Az önce Available'da sıfır dolar vardı. sıfır U S D T vardı.
Şu an gördüğünüz gibi yüz U S D T var. Bu arada dostlarım, şu an izlediğiniz video ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan bir kişi bizden üç yüz T L kazanacak. Kazanan da bir sonraki videomuzda açıklıyoruz. Bir önceki videoyu kazanan kişiler de şu an ekranda gözüküyor. Bizle Telegram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar bu videodan sonra long short pozisyon nedir, nasıl alınır bunları anlatacağım. Özellikle futures'u, vadeli işlemleri hiç bilmeyenler için sıfırdan anlatmaya başladığım bir eğitim serisi şu an karşınızdaki. Umarım faydası oluyordur. Futures'taki parayı tersine nasıl aktarırız onu da gösterelim arkadaşlar. Bakın Futures ekrandayım, transfere tıkladım. Burada da spot'tan U S D M'e değil de bakın sağ tarafta aşağı yukarı bir ok gösteren sarı bir sembol var. Bu sembole tıkladım. Bu sefer de U S D M Futures cüzdanımdan spot cüzdanıma para aktaracağım. elli doları tıklıyorum ve paramın elli dolarını geri spot cüzdanıma çekmiş oldum. Bu işlemler arkadaşlar bu kadar. Umarım anlaşılır olmuştur. Bizi Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü güzel testnetler, büyük borsaların airdroplarını ve fırsatları biz burada sizler için paylaşıyoruz. Bu benim Twitter hesabım. Beni Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Aklınıza takılan şeyler olursa şu an izlediğiniz videoya yorum olarak sorabilirsiniz. Arkadaşlar cevaplıyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.